Merhaba arkadaşlar. Biz bugün nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Büyükada'ya. <laughs> Ama çocuk yok.
Yok, küçük adayı.
Bugün çocuksuz <laughs> Bugün çocuksuz Büyükada'ya gidiyoruz. Bakalım neler yaşayacağız. Hazır mısın Kemal çocuksuz da?
Hazırım. Hazır da değilim aslında ya.
Bakalım.
Moralim bozuk çocuklar olmadı.
<laughs> O kadar belli ediyorsun ki moral bozukluğunu.
İlk defa gidiyoruz yani. Normal değil mi?
Evet, ilk defa çocuksuz gezeceğiz yani. Hadi bakalım bizi neler bekliyor adada.
Büyükada'ya da ilk defa gidiyoruz bu arada.
Evet, ilk defa geziyoruz biz. 27 sene sonra.
<laughs> Aynen.
<laughs>
34 yaşında ilk defa adaya gidiyorum.
Evet, ben de 27 yaşında ilk defa adaya gidiyorum. Bakalım nasıl olacak.
Tekrar.
Evet arkadaşlar, şimdi adaya geldik. Burası Büyükada. Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum valla, ben de ilk defa geldiğim için.
Ben de ilk defa geldim.
Bakalım millet nereye gidiyorsa oraya gidiyoruz herhalde.
Evet. İnsanları mı takip edeceğiz şimdi?
Aynen. Buluruz, bir yerleri buluruz.
İnsanlar şu tarafa doğru gidiyor Kemal.
Oraya doğru gidelim biz de.
Acıktın mı?
Yok. Acıkmadım fazla.
<laughs> Kemal rejimde. Ben acıktım Kemal.
Tamam yiyelim.
<laughs> Ay, şaka yaptım.
Sorun yok.
Şöyle bir gezelim bakalım adayı, ne var ne yok. Ama ilk önce su alalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi rastgele gidiyoruz. Şöyle göstereyim size sokağını. Elbiseler, şapkalar, plajlar. Buraya yüzmeye de geliyorlarmış.
Gelin çarpı.
Evet. Şöyle bir çarşıya doğru gidiyoruz herhalde. Bakalım buranın neyi meşhurmuş. Arkadaşlar çok kalabalık. Şöyle göstereyim size sokağını. Burada hep dondurmacı, tatlıcı, kafeler. Bisiklete binmek istiyoruz. Bisiklete nereden bineceğiz? Bisiklet bulalım Kemal.
Tamam bakalım bir gel.
Şu ileride olabilir herhalde.
Burada fotoğrafını çekebilirim bak arkadaşlar.
Hadi. Evet, fotoğraf çekinelim burada. Arkadaşlar bisiklet yerini bulduk. Burada çiçekli bayağı bir bisikletler var. Gördüğünüz gibi. Zaten direkt çarşıda her yer bisikletmiş arkadaşlar. Gelip de bulabilirsiniz yani. Biz şimdi bir yerlerde oturup tatlı yiyeceğiz. Kemal, mutlu musun?
Karnım aç İrem vallahi ben de.
Mutlu musun? Karnın aç. Diyettesin sen. Yemek yok ama.
Tamam, normal sebze tarzı.
Sebze mi yiyeceksin? Ay bisikletlere bak ne kadar güzel. Nereye gidiyoruz?
Yarın mı başlasam diyete yok.
Ama bu taraf bence bir şey yok bu tarafta.
Diyete yarın mı devam edeyim?
<laughs> Diyete yarın başlayacaksın.
Yarın.
<laughs> Öyle bir şey yok. Başlıyorsan tam başla.
Bakalım.
Bence geri mi dönsek ki?
İrem bir gel ya.
Ama bir şey yok ki burada. Çarşı orası bence.
Tam çarşıda gezmeye gelmedik biz. Dolaşıyoruz şu an.
Evet, gezmeye geldik. Tamam.
Şu anda yürüyoruz yani.
Gördüğünüz gibi turistler de var burada. Turistleri de çekelim.
Aşağı inelim, orası yukarı.
Gidelim bakalım aşağı. Şimdi çocuklar olsa burada ne güzel eğleniyorduk değil mi Kemal?
Evet ya,
Durun çocukların, yapmayın etmeyin diyorduk.
hiç tadım yok benim.
<laughs> Olmuyor böyle, canımız sıkılıyor bizim çocuksuz. Arkadaşlar Sevda gazozcusunu buldum. Rastgele buldum. Bir gazoz içer miyiz burada? İçeriz değil mi?
İrem gebereceğin haberin yok.
Gazoz içer miyiz Kemal? <laughs> Geber şey.
Burayı sil bence. <laughs>
<laughs> Bana bir gazoz ısmarlar mısın? İlk önce bir şey mi yiyelim, gazoz mu içelim? Gel bakalım şöyle. Ben burada hangisini alacağımı şaşırırım yani. Seçemem ben buradan.
Bunlar almalık değil bence İrem.
Efendim?
Almalık değil bence bunlar.
Ne için bunlar?
Sergiye getirmişim.
Bunlar zaten sergi, içeriden alıyorsun. Ben içeride seçemem. Biz en iyisi Beypazarı sodası alalım.
Bak çocuklar için bile bisiklet varmış, görüyor musun?
<laughs> Aa evet. Çocuklar olsa sürerdi bisikleti. Hep beraber sürerdik. Neyse bir dahakine onları da getirelim.
İrem ilk baş bir şeyler yiyelim, benim hiç şeyim yok.
Bak. Kedimiz burada uyuyor.
İlk baş bir şeyler yememiz lazım.
Tamam, ilk baş Kemal'in karnını doyuralım arkadaşlar da. Onun stresiyle uğraşmayalım. Hadi gidelim bakalım. Arkadaşlar şu an çarşıdayız. Geziyoruz bir. Eve de varmış burada. Şurada elbiseler var. Ay ne kadar güzel. Çarşısı da bayağı bir büyük arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Karnımızı bir doyuralım da bisiklete bineceğiz.
Bak buralar güzel İrem.
Ay bileklikler de varmış. Bak güzelmiş bileklikler de. Ne yapalım? Şöyle. Hep balık. Dürüm. Kemal, bana çiçek alır mısın?
Hı. Hangi çiçekten?
Şu çiçekten.
Çiçek yok ki burada. <laughs> Allah.
<laughs> Çiçek var orada, sen görmüyorsun.
Sen dedikten sonra almanın anlamı.
O zaman sen al. Dedirttirme o zaman bana. <laughs>
Demediğim bir vakit alırım. Şu an almam bak. Dedin ya artık bugün almam.
Al ne olursun.
Bugün geç.
Şuradan ev mi tutsak ya? <laughs> Yaşarız burada.
Allah buralar güzelmiş.
<laughs> Ben beğendim burayı. Gayet canlı. Martı, ne haber? Ne oldu? Kemal sevelim mi? Gel. Gel, ne oldu? Kaçma. Uç hadi uç. Yoruldun mu?
Beni beklemeden gidiyor. Hop. Evet, ne yapıyoruz? Yürüyelim mi tekrar?
Yürü ya, yürüyor.
Sen bence sadece meyve ye.
Dondurma yiyeceksen dondurma.
Sen sadece meyve ye orada. Yeriz dondurmada. Şöyle göstereyim size taçları. Kemal almasa da ben göstereyim size arkadaşlar. Moru da güzel, pembesi de güzel, mavisi de güzelmiş. Nereye gitti? Beni beklemeden gidiyor.
Şuradan kiralayalım istersen. Param var.
Tamam da ilk önce bir şey yemeyeceğiz mi?
Tamam yemeyiz ya, önemli değil. Ben doydum.
Doydun mu? <laughs> Tamam. <laughs> Kemal geze geze baka baka doymuş artık. Doyduysan sıkıntı yok. Evet, Kemal bana çiçek aldı arkadaşlar.
Al onu.
<laughs> Kemal <laughs> işte bile zorla değil.
Evet, zorla.
Kendin dedim gel alayım dedim. Ben de tamam dedim. Bana kırmızı aldı. Kırmızı yakışıyormuş. Şimdi bisiklet kiralamaya gidiyoruz. Yemeğimizi yedik. Sonra bir dondurma yeriz artık. Sonra bir soda. <laughs> Her şeyi yiyeceğiz bugün. Arkadaşlar <laughs> bisiklete bindik biz.
Binemiyoruz hadi.
<laughs>
Sen git. Sen git, ben seni çekeyim.
Ben süremiyorum.
İrem buraları kesersin artık biraz hareket edeyim derken. İrem hadi. Hadi. Tekerle sürüyorum bak, ben ne yapayım?
Psikolojik baskı yapıyorsun bana. Süremiyorum. Otobüsler geliyor. Ne yapabilirim?
Otobüs değil o bu arada. Dolmuş. İrem.
Sen
Hı. <laughs> Ne yapıyorsun? Sürebiliyorsun oğlum. İrem. Sürebiliyor musun? Aman dur. Gerek yok.
bırakıp da gidebilirim yani. Ya.
Gerek yok, gerek yok. İki elinle süremedin. Daha demin tabelaya düşürdün. Sağa geç.
Şu an bayır aşağı gidiyorum.
İrem sağa geç.
Evet, şimdi dondurma yiyeceğiz. Sıraya geldik.
Buradan girelim.
Burası mı olsun? Şöyle. Hep dondurmacılar sokağı.
Bisiklete bayağı bir eğlendik arkadaşlar. Güzeldi. Evet. Şekilli dondurmamızı aldık arkadaşlar. Artık kapanışı dondurmayla yapıyoruz. Kemal'in de şekilleri bu. Şimdi artık eve dönme vakti. Bu kadar çocuksuz bir hayat yeter bize, değil mi Kemal?
Evet.
Evet. <laughs> Artık çocuklarımızın yanına gidelim. Onsuz boğazımızdan geçmiyor dondurma.
Aynen, boğazımda kaldı.
<laughs> Hiç babasının boğazından geçmez çocuksuz. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.